Sarı lacivertli ekipte Edin Dzeko'nun teklif aldığı ve takımdan ayrılacağı iddia edildi.
Bu iddia,
Fenerbahçe taraftarında deprem etkisi yarattı. Fenerbahçe'nin tecrübeli golcüsü Edin Dzeko'nun, Hırvatistan temsilcisi Hajduk Split'e transferinin yakın olduğu iddia edildi. İtalyan gazeteci Nicolo Schira'ya göre, Dzeko, Hajduk Split tarafından sunulan iki yıllık anlaşmayı değerlendirdiği ve bu teklife sıcak baktığı belirtildi. Hırvat ekibi, transferi tamamlamak adına Fenerbahçe ile görüşmelerini aktif olarak devam ettirdiği aktarıldı. otuz sekiz yaşındaki forvet oyuncusu, bu sezon takımına kırk altı maçta yirmi beş gol ve on asistlik katkı sunarak önemli bir performans sergiledi. Dzeko'nun Fenerbahçe ile bir yıl daha sözleşmesi bulunuyor. Bosna Hersek Yıldız'ın geleceği, bu transfer dedikodularıyla birlikte merak konusu oldu. Deprem etkisi yarattı. Edin Dzeko'nun ayrılık iddiası sonrası sosyal medya yıkılırken, taraftar yıkıldı.
Dzeko için ayrılık
Mesajları atılmaya başlandı.
Bu gelişme,
Fenerbahçe taraftarında deprem etkisi yarattı.